Ulaşamazsın. Kuş uçar, sen kalırsın yapayalnız tek başına. Tutamazsın, hicranlı yüreğin kalır kuştan geriye sana. Bil ki kuş dünyadan göçer ey Ammar, avuçlarından değil. Dönmez bir daha asla geriye. Sen kalırsın hicran yüreğinde geride. Kuşu tutmak olmaz ey Ammar, asla izin yoktur sana. Yüzler yanar kızgın yağlarla ey Ammar. Kayalardan yuvarlanır sevdiğin can parçan. Başını taşlara vurur, kalmaz nazlı bedenden tek parça. Ruh bedenden uçar, ruh buralardan göçer. Kanat açıp göçen kuştur ey Ammar. Geriye bir daha dönüş yoktur. Bir kuş olup yanık sevdan, düştü mü ey Ammar avuçlarına, cemre misali gökten? Ahiret yurduna bırak sen ulaşılmaz sevdanı. Hicranını göm yüreğine ey Ammar, bir kuş olup düşsün gökten. Avuçlarının yerine, kanayan yüreğine. Kalsın gizemleri yalnız sende, bırak düşsün bu tertemiz aşk arş-ı alada hicran yüreğine.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Devam edecektiniz. Buyurun.
Ee, şey, e, Sayın Müdürümüz seyir üzerine devam edecektik de.
Hadi bakalım, dinliyoruz. Dinliyoruz.
Sabahın seheri günden ileri, ben kimi sevmişim senden ileri. Ziyaret olmuşsun kurban istersin, kurban bulamadım candan ileri, ileri, candan
Evet, teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Evet, Ammar'dan bahsettiniz ama Ammar'ın bir hikayesi var mı? Şöyle kısa, öz, özet alalım çok bekletmeden arkadaşlarımıza uygunsa. Buyurun.
Ammar Mekke sokaklarında Alemler Efendimiz Peygamberimizle beraber büyür. Babası Yasir, annesinin adı Sümeyye. Yemen'den gelirler. Babası Yasir kardeşini arar, bulamaz. Diğerleri geriye dönerler. Ammar'ın babası Yasir köle olarak bir eve girer. Günün birinde peygamberlik gelir. Bu kutlu peygamberlik yeryüzüne adım adım yayılırken Ammar ilk Müslümanlardan olur. Annesi ve babası sorarlar, sende bir değişiklik var. Ben Muhammed'in getirmiş olduğu İslam dinine girdim. Ama sen çok güzelleştin derler anne baba. Biz de Müslüman olalım, merak ederler, olurlar. Ama zalim evin reisi emdikleri sütü burunlarından getirecek. Mekke sokaklarında feryatlar çoğalır. Bu feryatlardan biri de Ammar'ın annesi Sümeyye'ye ve babası Yasir'e aittir. Peygamber Efendimiz o duvarının önünden geçerken o feryatları duydukça Yasir ailesi şüphesiz siz cennetliksiniz dermiş. Günün birinde Sümeyye validemizi, Ammar'ın annesini öyle ağır işkencelerle öldürürler ki tarih kitaplarını açın bakın. Yürek dayanacak gibi değildir. İslamiyet'in ilk şehidi Sümeyye validemiz olur. Ardından babası Yasir. Çok feci bir şekilde paramparça yapılıyor. Dört deve ayaklar ve kollar farklı farklı yerlere çekilerek paramparça ediliyor. O da İslamiyet'in ikinci şehidi oluyor. Sıra Ammar'a geliyor. Ammar'a da çok çeşitli işkenceler yapıyorlar. Dönmüyor. Peygamberimiz altmış üç yaşında vefat ediyor. O doksan üç yaşında. Peygamberimiz bir gün ona der ki, bütün savaşlara katılır. Ammar, senin bu dünyada son içecek olduğun şey süt der. doksan üç yaşına gelir, hiç bırakmaz. Hazreti Ömer Şam'a vali yapar. Günün birinde Sıffin Savaşı'na katılır. Ben kısa kesiyorum, siz genişini daha sonra bakın. Sıffin Savaşı'nda çok susar. İçinizde içecek bir şey olan var mı der. Birisi de der ki yaş doksan üç. Ammar, bende bir bardak süt var der.
Ve Ammar her şeyi anlar. Günün birinde bana Peygamber Efendimiz demişti ki, bu dünyada senin son içecek olduğun şey süttür. Sütü içer ve o gün şehit olur. Ammar'ın sevdiği kızın babası müşriktir. Kız daha sonra Ammar'ın uğruna Müslüman olacak. Ama baba vermeyecek. İşte şiirde onu anlatmaya çalıştım. Babası zalim, Müslüman olan kızına Ammar'a vermemek için yağı kızdırıyor ve kızının suratına fırlatıyor. Yüzü paramparça oluyor, göremiyor. Kayalıkları çıkıyor. İşte şiirde anlattığım gibi kayalıklardan düşerek paramparça oluyor. Sonra Ammar, öyle bir Ammar ki işte yaş doksan üç, sevdiği kızın uğruna evlenmeden o işte arş-ı alaya bırakıyorlar o gizli sevdayı. Ben onu anlatmaya çalıştım. Teşekkür ederim.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Ayrılmayın Sayın Vekilim. Başkanımızı da buraya alalım.
Tabii bütün şehitlerimize Fatiha okumayı ihmal etmeyelim.
Evet.
Ammar da dahil olmak üzere.
Efendim sert, e, teşekkür belgelerimizi vereceğiz katılımlarından dolayı. Şöyle önce, siz buyurun. Ben okuyarak davet edeyim. İlayda Nur, önce seni alalım. Evet, İlayda Nur'u alalım. Bu da fesleşmiş, şey yok galiba. Evet, İlayda Nur'a çok teşekkür ediyoruz. Evet, nerede fotoğrafçımız, burada mı? Evet, teşekkür ediyoruz. Ve devam edelim. Devam.
Makbule Acar, Makbule Hanım.
Evet, o tarafa mı dönelim? Bakmıyorum, sonra alın siz o zaman. Evet, sonra alın.
Resul Antil.
Resul Antil. Evet. Resul Bey teşekkür ediyoruz. Şöyle, evet, şu tarafa, şu tarafa. Siz de şuradan çekin bari, hep o tarafa bakalım. Şuraya geçin de. Evet, kamera burada madem.
Evet, oradan bakalım bize doğru. Tamam, tamam.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Evet, Ergün Kahraman.
Ergün Kahraman, değerli muhtarımız. Beni güzel hatırla dedi ve gerçekten güzel hatırlayacağız muhtarımızı. Muhtarım, kameralar arkamıza dönmüyoruz. Evet.
Fatma Işık.
Fatma Işık.
Evet, teşekkür ediyoruz Fatma Hanım'a.
Faruk Ambarcıoğlu.
<laughs> Evet hocam, ben vermiş olayım. Teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Evet.
Evet, teşekkür ederiz.
Adnan Güngörmez.
Adnan Güngörmez.
Kent Konseyi'nden arkadaşlarımız var. Onlar da gelsinler buraya. Onlara da verdirelim.
Evet.
Bir dakika. Ee, Muhsin abi gelir misin lütfen? Mehmet Bey, siz de buyurun.
Evet.
Yavuz Bey, Fikret Bey.
Buyurun Fikret abi. Hoş geldin abi. Buyur.
Berfin Güler.
Berfin Güler.
Gel bakalım.
Geç abi.
Evet, Mehmet Bey.
Mehmet abi geç.
Geliyorum kardeşim. Maşallah ağzında yüreği.
Biraz daha ortaya gelin de. Evet. Teşekkür ediyoruz.
Elif Avcı.
Elif Avcı.
Gel bakalım Elif.
Geç abi. Hoş geldin abi. Nasılsın?
Gizem Aşık.
Evet. Gizem Aşık.
Evet. Evet, Sayın Boş. Havva Tuna Han.
Havva Tunahan. Evet. Buyur.
Yunus Çelebi var mı?
Evet. Yunus Çelebi neredesin? Rejideki arkadaşımız geç. Evet. Evet. Hı hı.
Evet. Yavuz. Mustafa Duran.
Mustafa Duran. Mustafa Duran neredesin? Mustafa Duran, İlayda Duran'ın babası.
Sema Hanım da geldi.
Okuduğu şiirinde yazarı.
Sema Hanım, Mustafa Beyciğim size.
Evet. Mustafa Duran.
Geç, gelin şöyle, şöyle gelin.
Buyurun.
Nagihan Hanım, sırada siz varsınız.
Evet, Nagihan Doğan Aşık.
Nagihan Doğan Aşık.
Evet. Teşekkür ederim Mustafa'cığım.
Evet.
Nagihan Hanım buyurun.
Başka bizden vermeyen arkadaş. Halil gel bakalım, sana da bir tane verdim. Gel. Tebrik ediyorum Nagihan Hanım. Hadi bakalım. Sümeyra Çelebi.
Sümeyra.
Sümeyra. Sen biraz heyecanlandın galiba. Hocam buyurun. Sümeyra'yı beraber verelim. Tebrik ediyorum öncelikle.
Meral Hanım, sizi de alalım böyle. Ayşenur Balkan.
Ayşenur. Gel bakalım.
Tebrik ediyorum. Ağzınıza sağlık. Cihat Kurt.
Cihat Kurt. Evet, değerli müzisyenimiz.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Evet Cihat. Sen bir kadın sev.
Bir dakika. Meral Hanım.
Yanlış götürmeyin efendim.
Meral Hanım bir dakika. Size sıra gelmedi. Faruk Hocam verecek size. Buyurun. Cihat Kurt.
Cihat Kurt, evet. Problem değil.
Evet. Tebrik ediyorum Cihat. Çok güzel programlar. Hayırlı. Özlem Nur Özsoy. Gel bakalım Özlem. Tebrik ediyorum. Hocam.
Özlem Nur Özsoy.
Savaş Yanık.
Savaş Yanık Neyzen.
Makbule Hanım. Siz de gelin.
Evet.
Tebrik ediyorum. He, Makbule Hanım ben. Yok yok Makbule Hanım. Siz bir verin. Tamam mı? Size sıra gelmedi daha. Sizinkini aldınız mı siz? Bir dakika sizinkini de verin. Bir saniye. Bir saniye, bir saniye. Hocam sizi alamadım. Abdülkadir Bey adına kim alacak? Mustafa Hocam.
Evet, kim alsın? Abdülkadir abi adına. Ferit de gitti. Ferit'e verebilirdik ama.
Siz alın hocam.
Evet, ben alayım hocam.
Peki Mustafa verelim.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Evet. Yasin Ballı.
Yasin Ballı.
Tebrik ediyorum. Çok güzeldi maşallah. Evet. Teşekkürler. İbrahim Kılıç.
İbrahim Kılıç müzisyenimiz. Evet.
İbrahim. Tebrik ediyorum. Çok güzel. Evet. Mustafa Hocam. Diğerleri nerede? Diğerleri nerede? Meral Hanım.
Evet. Meral Kandemir.